Herkese arkadaşlar, bugün herkes birlikte Murder Mystery 2 mi 3 mü? 2 oynayacağız. Ve yanımda arkadaşım Ela var.
Selam.
Sonunda biriyle video çekerken yanımda şu var dedikten sonra merhaba da demek zorunda kalmıyorum kendisi diyor. Tamam, gidin mi?
Ne?
Babuşka diye biri var benim arkadaşımda.
Girmedim çünkü sen girmedin Emir.
Ha, tamam ben gireyim. MM2. Murder Mystery 2. Uuu. Bende şey elit var. Bir de ben genellikle serverdaki en yüksek şey oluyorum.
Benim yani çok kötü. Ben dökülüyorum. Ben de çok kötü şeyler var.
Ve arkadaşlar başlamadan önce videolar like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Şu an 70 olmayı planlıyoruz zaten. 10 dakikada 10 abone geliyor. Okey, neredesin? Aa, burası açılmış.
Evet. Ben girdim.
Burası açılmış, sen biliyor muydun bunu?
Aha, biliyordum. Oradan şey...
Ben hiç girmedim. Ne olduğumuzu söylemiyoruz.
Tamam.
Ne olduğumuzu söylemiyoruz.
Bunu söylemeyeceğiz. Tamam, söylemiyorum.
Tamam. Seni bulmam lazım.
Ben gördüm seni.
Neredesin acaba? İkramdan katil olamazsın. Yani.
Bilmiyorum, söylemek yok.
Biliyorum biliyorum. İkramdan katil olmak gibi bir şansın olduğunu düşünmüyorum.
Her şey olabilir.
Öyle mi?
Söylemeyeceğim Emir.
Söyle demiyorum. Söyle demiyorum. Söylemen için de bir sebep yok ama.
Hadi be. Merhaba adamcık.
Oo! Katil geliyor. Kaçın kaçın kaç. Kaçın kaçın.
Hayır, hayır, hayır.
Vallahi ben çıktım saklanma yerime.
Aa, ben öldüm, ben şerifim.
Aa, şerif miydin? Aa, dur. Ama katil camper ya. Oha.
Sen öldün mü?
Evet, katil bana bıçak attı. Evet. Bıçak atabilirim. Bu arada 1600 Robux, 1700 Robux yapayım mı? <laughs> Kanka bravo.
Kızın ağzında çiçek var. Ayağı yok.
Bıçak. Of. Çiçek mi? Çok ayıp. Polen.
Evet, ben şeriftim. Ve kazanamadım ben.
Ay, şerif olup yapılabilecek en saçma şey.
<laughs>
Oo, Manor yeni harita. Çiftlik evi. Hangisi?
Senin kaç liran var?
Ne anlamda?
Yani oyunda.
Kartımda.
Hayır be, kartında değil, oyunda.
Ha, oyun. Oyunda lira. Bakayım bakayım bakayım. 593.
Shopları.
5.
Peki nasıl kılıcın var? Bu kötülerden değil. Harcadın mı?
Yok ya. Şey, arkadaşım verdi. Yok, kuzenim verdi. Aa, farm olmuş.
Hı.
Ya ay ben şansıma ya.
Asıl benim şansıma.
UFO. Katil oluyormuşum.
Emir değilsin değil mi?
Söylemeyeceğim. Oo, katil buldum. Katil buldum. Katil buldum. Katil buldum. Beni kovalıyor.
Tövbe estağfurullah.
Aşağıda.
Emir, sensin deme.
Birlikte kalmalıyız. Ben değilim bak.
Sensin değil mi?
Burada katil. Burada bak.
Yani.
Burada.
Ha, o şerif şerif.
Hayır, içeride katil var. Bak katil var peşimde.
Tamam kaç o zaman, kaç kaç.
Kaçmayacağım. <laughs> Tut.
Ve money topla.
Money. Money makes me funny.
Ben de zafer almıştım bir kez katil. Ben 4 kez üst üste katil seçmiştim.
Bu arada ben 81 seviyeyim. Sen kaç seviyesin? Ben bu arada elitim.
Hayır ben
Bak elitim ben. 400 Robux verdim buna.
ne seçileceğim ben ya?
Ya hay şansına ya. Mr. Box 2.
Kutu açayım mı sence?
Aç. Kötü bir şey çıkıyor mu?
Tamam. Açayım. Ağlarım kötü bir şey çıkar. Ay açamadım ya.
Tamam. Aa, ben bu haritayı... Bu arada çok güzel. Saklanacağım ben. Ya da dur. Bu haritayı sen seviyor musun?
Ben saklanacağım.
Bu haritayı sen seviyor musun?
Efendim?
Bu haritayı sen seviyor musun?
O kim?
Bak şöyle bir saklanma yeri var.
Ha burayı biliyorum ben. Hatta dur. Emir.
Efendim?
Sen mi öldürdün beni?
Evet.
Ne kadar güvenilir olmadığını biliyordum. Evet. Aa,
Bu arada Şerif kimse çok salak.
yazıklar olsun. Dur Şerif'i bulayım ben. Yok. Şerif yok. Şerif oyundan mı çıkmış olabilir mi? Ya da silahını çıkartmıyor şu anda.
Başka kim var? Heh, şurada bir kız var. Oha, Şerif'i buldum. Tüh.
Hele bitti. Yani sen şu an kazanmadın mı?
Aferin beni.
Yay, kazandım.
Ay. Kızım. Neden şey fare gibi? Sen ay benim çok kafam karıştı.
Gizlice seni kandırdım. Gizlice seni kandırdım ve öldürdüm.
Farkındayım Emir.
Yay. <laughs>
Şimdi Bismillah diyorum ve ben kutu açıyorum.
Bu arada sence bir sonraki round sen katil oluyormuşsun ve intikamını alıyormuşsun.
İnşallah.
Hı? Göreceğiz.
Oha.
Araba soktum.
Ne yaptın?
Binanın içine araba soktum. Hatta YouTube kanalımda videosu var.
Ben öldüm.
Hı hı.
Çok akıllıyım.
Videoyu bitirelim mi?
İstersen bitir.
Tamam. Açalım bu videonun da sonuna geliyoruz. Videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videomu açmayı unutmayın. Böylece daha fazla böyle güzel videolar geliyor. O zaman size çok ama çok iyi bir günlerim. Bir sonra görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.